Merhaba arkadaşlar. Bu
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kraker challenge yapacağız.
evet. Çubuk kraker challenge yapacağız.
Aynen öyle yapacağız arkadaşlar. Ama ilk önce Doğukan'ın gözlerini kapatacağız. Tahmin edecek. 7 krakerin tadına varacak mı?
Ben çıkartayım mı poşetten?
Onu anlamaya çalışacağız.
Poşetten çıkarayım mı?
Çıkaralım şimdi hepsini poşetten.
Ben de.
Of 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 ne var?
Of. Oy oy oy. Ben peyniri seçeceğim.
Şunları da.
Bakın arkadaşlar.
Of of of.
Evet, baharatlı.
Bakın arkadaşlar. O da peyniri.
Hı hı.
Oo, bu nasıl?
O acılı mı? Hı hı. O acılı biraz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bu acı.
Ben acı da severim.
<laughs> Onun için su getirdim zaten. Ağzın yanarsa su içersin diye.
Ağzım yanmaz. Yanmaz benim.
Evet arkadaşlar, Crinkle Bim'in markası zaten.
Benim de ağzım yanmaz.
2 tane aldık ondan.
Bu ketçap ye.
Bir tane daha A101'e ait marka var.
Bu ketçap ye, bu ketçap ye.
Çıt kırıldım. Evet.
Bakın arkadaşlar.
Evet, o da Doğukan'ın sulu.
Bu da benim bardağım.
Öyle mi? İyi ki gösterdin yaramazım benim. Evet.
Bu da benim cüzdanım.
Şimdi. Evet Doğukancığım.
Bu ketçap ye.
Şöyle.
Bir sürü.
Şimdi burada baharatlı da var.
Bir sürü mü?
Susamlı var, peynirli var, acılı var, ketçaplı var.
Ketçaplı. Ketçaplı hiç yemedim.
Daha baharatlı var. İşte normal baharatlı Ülker'in var.
Evet.
Arkadaşlar ben hiç ketçaplı yemedim.
Evet, yemedim. Bakalım tatlarını anlayacak mısın? Şimdi gözlerini kapatayım mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Anne benim ben.
Evet arkadaşlar, bir tane açtık.
Ben hemen vereceğim. Ben hemen.
Hadi Elif, Eymen'e ver de bakalım tadını anlayacak mı? Hangi krakermiş?
Peynirli.
Ya. <laughs> Tabii sürekli yedin krakerler, nasıl anlamazsın? <laughs> Tamam, ver onu, bildi.
Ben de siyah.
Yiyecek mi Elif? Ah, yiyebilirsin kızım.
Hayır.
Tamam mı? Elif, hangisini açalım? İsim söyleme, göster sadece.
Bunu.
Ama o da ondan. Başka?
Ben bunu istiyorum.
Şunu açalım, şunu.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, ismini söyleme.
Seni.
Evet, şunu ver bakalım.
Ben
Baharatlı.
Baharatlı. <laughs> Eymen'den kaçmaz. Ver bakalım.
siyah ben.
Şunu. Şimdi şunu mu açsak?
Evet.
Evet. İsim söylemiyoruz ama Elif, tamam mı? Sakın. Acaba bu neyliymiş?
Evet.
Ver bakalım abine. Ay düştü. Onu yeme, yere düştü. Ah. Şunu atalım. Neymiş?
Baharatlı.
Baharatlı ama.
Pizza.
Evet.
Onun adı pizza.
Pizza kraker.
Evet. Pizza pizza.
Aslında Eymen'cim bu sebzeli hayatım. Baharatlı. Tamam, baharat da var ama sebze de var.
Bunu açayım, bunu.
Şimdi bunu açalım.
Aha, bunu. Ben de yiyeceğim bundan, tamam mı?
Tabii yiyebilirsin kızım. Ben de bir yiyeyim bakayım.
Ketçaplı.
<laughs> Alkış vallahi, bravo Eymen. <laughs> Yiyecek mi Elif?
Aha, ben de yiyeceğim.
<laughs> Şurada kalsın.
Ben yapayım.
Hı hı. Şimdi Şunu. Al bakalım Eymen'cim. Tamam dur abin yesin.
Yapıyor.
Tuzlu.
Evet. Standart çubuk krakerimiz. <laughs> Kırınkılı. Bir markalı. Şuna bakalım bir.
Bana ver bana.
Al bakalım ver.
Bana ver.
Baharatlı.
Evet bu normal baharatlı. Şu daha fazla baharatlıydı. O çok yoğun baharatı.
Bunu da koyayım.
Güzel, evet bu güzel. Şu baharatı fazla olan
Önce bunu açayım. Bunu açayım.
beni rahatsız ediyor ya, bilmiyorum.
Bunu.
Çok fazla baharat.
Bana açayım bunu.
Evet sıra. İsim söylemiyoruz Elif, değil mi?
Hayır.
Ay. Neyse onu söyledin. Onu bir dahaki sıraya belki. İsim söylemeyeceksin. Abin tahmin edecek değil mi? Bakalım bakalım bakalım.
Ben açayım. Bir de. Ben.
İsim söylemiyoruz.
Anne evet.
Tamam sen de ye. Dur. Sen ver hadi.
Biber.
Biber.
Acılı.
Ben açayım.
Acı mıydı? Hiç acılı değil ya. Acılı yazmışlar ama hiç.
Acı.
Kesinlikle acı falan yok ya.
Az acı.
Yok gibi bir şey yani Eymen. Hiçbir şey anlamadım ben.
Az acı, az az.
Hı hı. Şunu açalım. Al bakalım. Aç ağzını. Hayır hayır. Gözünü değil. Ağzını aç. Ne şeklinde?
Ben yiyeceğim.
Balık kraker.
<laughs> Evet balık kraker.
Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Hı hı.
Ben yiyeceğim kapatacağım.
Evet şimdi bir tane daha açtık. Al ver bakalım abine.
Ben de yiyeceğim. Güzel.
Bak bir tane daha var, vereyim sana. Bildin mi?
Bu da tuzlu.
Tuzlu, evet. Böyle Ülker'in mix kraker çeşitleri. Şunu açsak mı? Zaten denedik. Bundan da denedik zaten. Bence şu ikisini açmayalım.
Acı.
Evet Eymen'cim, açabilirsin gözlerini. Bravo. Hepsini bildin. <laughs>
Ben de gözlerimi kapatmak istiyorum.
Tamam, seni de kapatacağım.
Ben de gözlerimi kapatacağım.
En çok içinden hangi çubuk krakeri beğendik?
Ben de gözlerimi kapatacağım.
Ben yana anlamadım.
Ben de kapatacağım.
Bu değişik bir tat. İlk kez yiyoruz arkadaşlar.
Ben de yiyeceğim.
Ketçaplı. Bizim favori krakerimiz aslında ve susamlı.
Nasıl? Şiş kraker bu.
Kıvrımlı ketçaplı krakermiş.
Şiş.
Evet, siz. Bak.
<laughs>
Allah.
Güzel. Evet. Birinci sırada ketçaplı olsun. Değil mi? Bir de şu da güzel. Bu da ikinci sırada olabilir. Şunlar da üçüncü sırada falan olabilir, değil mi? Şöyle balık.
Ben de gözlerimi kapatmak istiyorum.
Bu çok baharatlı, beni de rahatsız ediyor.
Evet, çok aşırı baharatlı.
Ben de gözlerimi kapatacağım.
Tamam. Peki arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Like atmayı,
Evet.
Ve abone unutmayın.
yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye.
Hoşça kalın.